Normalde başkası olsa der ki ben şu an hani oyunumun arasındayım, sonra görüşelim. Oyun sonrası gelin der.
Yok, eski sanatçıların hepsi yapar.
Vallahi helal olsun. Hep neler,
Yani çünkü gerçekten kıymet bilenlerin, zaten seyircinin kıymet verdiği isimlerin %99'u yapar. Bak Sibel Can da yapar, Ebru Gündeş de yapar.
Evet tabii.
Yine Cem de her seferinde ve de Cem'e keşke şu soruyu sormadığımız için çok pişmanım.
Çok büyük depresyona girdik.
O sırada öylesine biz espri yaptık. Hani hayatında biri var mı? Çünkü hayatında biri olmadığını gösteri esnasında da söyledi.
Söylüyor.
Hayatının film olmasını ister mi ve kim olmasını isterdi?
Evet.
Serenay Sarıkaya.
Serenay der miydi acaba? <laughs> Biz yoldayız bak, dönüş yolundayız. Ece ile konuşuyoruz bir taraftan.
Ay,
Ya dedik biz bu soruyu nasıl atladık?
nasıl sormadık?
Yani bu ara revaçta olan bir soru.
Ama biz o kadar...
Direkt akla gelen.
Evet ama unuttuk.
Evet, hiç bizim o kadar aklımıza, o kadar görünce gülmeye başladık ki
Evet.
Yani normal tabii canım.
adam çok tatlı bir adam ya.
Bu arada salon 2300 kişilikmiş.
Oğlu sayıyormuş.
Oğlu demiş ki bir gün önce, valla anlatıyoruz.
O.
Bir gün önce demiş ki 2300 kişi var baba demiş.
Anlat.
Korkmaya başladım, hesap yapmaya başladılar. Bunların annesiyle bir planı mı var diye. <laughs> Bak bayılacaktık orada gülmekten. Salonda tek bir koltuk boş değildi. Bak bu çok önemli.
Evet.
Sanıyorum ya 3 Aralık'ta ya 2 Aralık'ta tekrar bir gösterisi olacak Bostancı'da.
Tekrar gösterisi var.
Yani gülmeye doyamadık. O kadar hani 2,5 saat benim karnım ağrıdı artık, spor yapmışız gibi.
Ya şey çok
Proje falan var mıydı? Bir şey konuşabiliriz mi?
Projeyi söyle.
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 Aa, kız
Söyle ki ben mi ki?
Kız kardeşi yiyenleri.
kardeşi de burada.
Yiyenleri o da.